Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki görevimiz Andrews Air Force Base. Alright, this is an important target, Commander. Andrews is the only airbase GDI has left in the region. If we take it out, we castrate their ability to retaliate. I just love that word, castrate. Anyway, sneak up on the airbase, use your shadows, take them by surprise. By the time they know what hit them, you'll be in DC. dedim. Bakalım. Olaylar hep, hep hep Amerika'da dönüyor ya. Neredeyiz gene? Oğlum buralar ne ya? Tamam hallederiz ya. Buraları yok edeceğiz şimdi. Başka bir bina yok, bir şey yok. Bunlar <laughs> iki,

şunu da 3 yapayım. Bir destroyer. Havaalanını yok edeceğiz. Petrol outpostunu da yok edeceğiz. Buna buna buna. Hayır. Allah'ım. Niye böyle bir şey yapıyorsunuz ya? Beni heyecanlandırmayın gözünü seveyim. Çabukla. Gel buraya çabuk. Biz hmm, birbirleri geliyor. Aha ana binamız geliyor. Hayır hayır bunun değil şu. <gülüyor> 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 Yok. Lan bu da varmış zaten be. <laughs> Nedir? Tamam burayı ele geçireyim ben hemen. Bu adamı taşıma taşıyacak bir cihaz neden yok ya? They the pressure fucking building captured. Hold your weapons high! Got the rockets. Let's go on a raid. Where's the next raid? Got the rockets. Let's go on a raid. Hop, hop, hop. Get in get in here, get in here. The air base is protected by defenses. Disrupt their power source situated above the cliff to disable the defenses. Neredeymiş o? Neredeymiş lan o? O burada. Oraya nasıl gideceğiz? Ha bu adamlar. Tamam. Bunlar bunlar bir olsun. Yok bunlar bir olsun. Bunlar iki olsun. Buraya gel. Lan oğlum girsene şuraya lan. Here. neredesin? Be ready. Kalkın havaya. Shadow team at your command. Vay babanızı. İlla çitin içinden. Başka ne var ki? E var, bu da var, bu da var, bu da var. kalsın bunları götüreyim tane... baba bombacı ya bir tane daha şundan alayım Bey sabırsın. Unit lost. Lan nereye gitti lan unit lost oldu? gir şuraya. Commander, we can't afford to lose our base. If you can just take down GDI's air control tower, you'll ground their orcas and transports. Hava alanı gözetlem konusu. Tamam bu kolay kolay. Dur ben daha ne yapacağımı çözemedim ya. Çok basit şeyleri niye bu kadar zorlaştırıyor bana? Dur lan dur lan. let's get out of the rockets we've got the rockets we got the rockets insufficient funds let's go find them you want to see this where's the next raid we've got the rockets

Where did ya. come from? Where are our Keep an eye out. Keep moving. Let's wait in there. Enemy units sighted. Come <tip> <tip> Select target. Bu kaçmış 1600. Ha 1600 tamam. Boş ver onu. <laughs> gel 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 gel. <laughs> Bu ne getiriyor lan? Motor motorlar çıktı. Acaba şu alternatif yap olan bölümler de açılacak mı? Merak ediyorum. durun lan. Ne kadar acele ediyorsunuz oğlum ya. yanınıza okuyacağım sizin. para toplayalım ama Select target swiftly Çalışmadığı için çabuklar. Vay babanı aşağı insen alan. Yok lan şuraya şuraya şuraya. Ulan şunu vurun be. Hepsini canını okuyacağım. En sonunu. Mahvettim. Da var mı bir şey? Tamam. Bitti. Sanırım bitti. Eğer harita açılmazsa. Bitti bu kadarmış. Zor olur diye tahmin ettim de. Ne kadar zor olabilir diyeceksin bitti Aksik var mı acaba yok hey, şükür Evet bu bölümde burada biter arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere.